Bak güzel kardeşim. Sana çok basit bir soru soruyorum. Bak bu plaka görüyor musun plakayı? Bu çiftliğe kayıtlı mı, değil mi? Beyefendi. Ha. Kaç kere daha söyleyeceğim. Bilgi veremem. Tamam lan. Çağır lan o zaman patronunu, matronunu, yetkili biriyle görüşeceğim. Çağır. Siz telefonunuzu bırakın. Biz sizi ararız. Bak kardeşim. Kardeşim diyorum sana. O kadar yoldan geldim ben bir de sizin keyfinizi bekleyemem. Çekilin lan gireceğim içeri. Çekilin. Çekil oradan. Çekilseniz oğlum ne bakıyorsunuz suratıma eblek eblek ya? Bu herif nasıl oldu burayı ya? Çekilseniz oğlum. İyi geçiyorlar ya. karga kahvaltısını etmeden bizi yollara döktü. Bari iki lokma bir şey yeseydik. Bayılı vereceğim şurada. Ha, Kadir, arka girişte sen mi varsın? Tamam, tamam. Kapıyı aç, geliyorum ben hemen. sana kalsa zaten uzun uzun kahvaltı edelim kahvemizi içelim sonra falımıza bakalım ya Rabbim. Yürü sus. Var dışarıda. Ne güzel şurada yediğimiz önümüzde yemediğimiz ardımızda yani aman bir gün yüzü görmeyelim biz. Beyefendi. Ha. Gitmezseniz polis çağıracağım. Allah Allah. Çağır lan. Ne diyeceğim polise? Bir tane adam var yolun kenarında dikiliyor mu diyeceksin? Ne zamandan beri suç oldu lan yol kenarında beklemek? Çağır Hatta oturuyorum da buraya bak. Lütfen arabanızı çeker misiniz beyefendi? Çekmiyorum lan arabamı falan. <laughs> çok meraklıysan sen kalırsın, ben gidiyorum. Burada güvendeyiz bebeğim, sen niye anlamak istemiyorsun? Şuradan dışarı adımımızı attığımız andan itibaren... Bir sen eksiktin. Atla çabuk. Ne oluyor be? Atla çabuk, bir laf dinle. Bir kere de laf dinle. Bak bakayım kapıya, kim gelmiş? Hadi Gülizar, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Tamam, tamam. Efendim Murat Bey. Alo Necdet. O karşında duran herifi ne olursa olsun içeri almıyorsun. Yolla gitsin. Adam zaten sinek gibi yapışkan Murat Bey. Ne dediysem yollayamadım. Ya ne bileyim. Polis çağırdım de bir şey de yolla gitsin işte tamam. Tamamdır. ne olmuş? Gitmiş mi Tekso? Tekso gitse ne olacak acaba? Yerinizi öğrendi. Gitse ne olacak? Nasıl buldu ya bizi? Nasıl bulmuş? Nasıl bulduysa buldu. Ya ben sizi herifin elinden kurtarmak için onlarca tehlikeye atılayım. Siz gidin direkt herifin kucağına atlayın. Sen bana bir açıkla bakayım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Bir cevap. Suratıma kapatma şu kapıyı. Fatih, sakın bir yere ayrılmasın. Polis yola çıktı, geliyor. Tamam lan, tamam. Şişt. Ne el kol yapıyorsun? Gidiyorum. Ama yine geleceğim. O patroncuklarına söylersin. gelmeyecek bir yere kaçmamız lazım. Buradan burnumuzu çıkardığımız anda tek lokmada yutarlar bizi. Ben tam olarak anlatamıyorum galiba kendimi. Sizin için buradan daha güvenli bir yer yok. Sen karışma. Ben bir şey düşüneceğim. Canımızı kurtarsak bile bunlar senin paranı, pulunu, babandan kalan mirası her şeyi öğrenmişlerdir. Bizi rahat bırakmazlar. Soyup soğana çevirirler. Sonra da yallah pavyo. Gülizar, bak Zaten kapıdan dışarı çıkarmazlar sizi. Güvenlik sizi salmaz. Artık şunu bir kabullen. Ha, illa diyor sanki gidip pavyon sermayesi olacağım. O ayrı tabii. Sensin sermaye. Sevmediği insanla nişan yapacak olan ben değilim. Bana bak. Senin o küçük dilini keserim ben. Bana bak. Sen kendi dertlerinle ilgilen. Benim ilişkime burnunu sokmak senin ne haddine? Ay eyvah eyvah. Olmuş bunlar. Ne oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz? Yine mi gideceğim kavgası? Ama çok uzadı bu iş. Azıcık laf söz dinlenir. Büyüye saygı gösterilir canım. Ay kusura bakmayın Hayriye Hanım. Ay, çok sinirli. E, ee, tabii böyle her şey üst üste gelince ne yapsın genç kaldıramadı tabii. Ben size bir ev ayarladım. Ayrı yeriniz olacak. Konuğa çok uzak değil. Yemeklerinizi isterseniz bizimle yersiniz. isterseniz biz evinize yollarız orada yersiniz. Konak ahalisiyle birbirinize alışana kadar böyle idare edeceğiz. Ben sana bir hesap açtım kızım. Her ay düzenli olarak güzel bir harçlık yatacak hesabına. Sonrasını konuşuruz. Bakın ben geldim. kelime daha duymak istemiyorum. Hadi binin bakalım arabaya. Önce bir yerleşelim değil mi? Vallahi çok münasip olur. Çok güzel düşünmüşsünüz. Bravo. Ben hemen çantalarımızı alıp geliyorum. Oğlum sen de işinden gücünden kalma hadi. Geç kızım geç. Sen gidip kıza öyle laf edersen yersin tokat tabii. Peki tokat mı daha çok koydu bana yoksa ettiği laf mı? Ay! Ay ne kadar güzel buraları böyle. Sağ olun, güzeldir. Yaptık işte bir şeyler. Hah, de geldik işte burası. Ay, ay Gülizar. Gel, gel, gel şuraya bak. Aman çok güzel. Anamam, buyur. Eksikler tamamlandı mı Veysel? Birkaç eksik vardı. Ben şoförü gönderdim çarşıya. Şimdi kızlar getirir onları. Ay Gülizar şuraya bak ne kadar büyük. Kız önünde bahçesi de var. Acaba ben buraya cübes mübes eksem Tutar mı ki, ha? Fazla büyük değil ama sizi idare eder. <gülüyor> Tertemiz. buraya. <laughs> Size yeter, hadi gelin, gelin. Sağ ayakla, sağ ayakla Bismillah de Bismillah de sahile gir. Hadi bakayım. geç geç geç. geç. Bismillah Bismillah Bismillah. Aman. Yeniden elden geçti her yer. Ay işte. Veysel, şuraya bir televizyon koyun. Ah anam anam hey. ay. Ay buralar saray gibi olmuş. Ay. Al kızım bunu. İçinde biraz para var. Kart da var. Şifresi mifresi. Her şeyi içinde. Al. Ben hallederim. Ben onu aklım başına getireyim. Gel bakayım Gülizar şöyle. Gel sen. Gel bakayım önemli bir şey. <laughs> Gülizar. Gülizar. Bana bak. Ay fazla uzattın ama artık. Bu kadıncağız ne yapsın? Daha ne yapsın yani? Canını mı versin? Bak yüzünü güldürmek için ne kadar uğraşıyor yani. Olmaz bu kadar kabalık, ayıp. Ay tamam mı? Uzatma. Atın tabii tokatı Murat'a. İçini içini yiyor şimdi. Kızım bu insanlar böyle şeylere alışık değil. Vahşiliği bir kenara bırakacaksın. Biraz hanımefendi olacaksın. Eğer saygı görmek istiyorsan hanımlığından göreceksin. Ya senin pisliğin bana ne dedin duymadın mı? Ha? kimse benim hayatımla ilgili öyle abuk subuk konuşamaz. Atarım tokadı tabii. Katoş, sallanma. Yürü, yürü. Her şeyi aldınız mı? Acil bütün ihtiyaçları aldık. Vallahi iğneden ipliğe kılık kıyafet düzdük acil ihtiyaç için. Artık beğenir misiniz bilmem ama Melek abla açıverdi butiğini. Sabahtan halletti. geldi. Ay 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 ya ne zahmet ettiniz şimdi. Aman vallahi bizi böyle kazazedeler gibi geldik. Allah razı olsun yani. Ay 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 ay. Gülizar. Ay vallahi her şeyi düşünmüşler. Çok teşekkürler. Buyurun. Çay sıcak. Poğaçalar da taze çıktı. Buyurun. Güzelce karnınızı doyurun. Bir yerleşin. Biz de çıkalım. Onlar da evlerine ısınsınlar. Hayriye Siz canınızı sıkmayın lütfen tamam mı? Ben Gülser'le konuşurum. Üzülmeyin siz. Ben de hoş. Gülü, ah Gülü. Ah, piyango vurdu bize, piyango, piyango. Ay şu evin güzelliğine bak. Hadi çay koy içelim, hadi. Of, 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 of. Neler var, neler, neler. Aman canım sen de artık surat asma. Niye surat asıyorsun? Bak babaannen bir sihirli değnekle hayat yaptı sana. Ben istemiyorum kimsenin bana hayat falan yapmasını. Ben yaparım bize hayat. Bak, bak şurada dünyanın parası var. İçinde kart da var. Sıcacık evdeyiz. Yumuşacık yataklar. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Ya daha belan mı istiyorsun sen? Ne istiyorsun anlamıyorum ki. Şu güzelliğine bak. Şu çiftliğin bolluğuna, bereketine bak. Musluklarından yağ akıyor, bal damlıyor yani. Ben böyle şey görmedim maşallah vay peynirleri meynirleri her şeyleri. On dakika önce o cehenneme geri dönmemizi şu kadarcık kalmıştı hatırlatırım. Hadi bir şeyler yiyiver azıcık. Ah ne güzel Bunların şu hal güzelliğine bak. Yapma böyle şeyler. Az mı suratını falan. Peynirlerine bak peynirlerine bak. Bak bak. Tereyağı gibi son böyle kayıyor boğazından kayıyor tereyağı gibi. Ay görmemiş. Geldiğimiz yerde sanki açtık. Açtık tabii. Görmüyor muydun dolmaları doldurdun rüyanda? Hadi ye azıcık şunları da hadi. Ay çok güzel. Pelin. Nasıl bir şey böyle? Yürümüş <laughs> balkon